Hello friends, Nebi Neyle Yürü Götüm Yol Görsün programına hoş geldiniz.
Karış karış Anadolu diyelim mi? Nebile ile karış karış Anadolu.
Biz buraya niye geldik Nebi? Ne bokun var bu Ihlara Vadisi'nde?
E, Kapadokya'yı görelim dedin Nebile.
Burası mı Kapadokya? Ben balona bineceğim, beni balona götür. Baloncu! Sor bakayım kaç euroymuş?
İşte yüz seksen yazıyor ya Nebile.
Ya o turist fiyatı, Allah belanı versin, gitsene pazarlık yapılır balonlarla. Adam s**meye yer arıyorlar, bakar mısın ya?
Ne kadar ayıp Nebile adam.
Herkes yiyici olmuş, herkes yamyam. Ya iki ay önce muhteremler yüz elli liraya binmiş.
Gel binelim.
Müşteri olmasa on liraya bile bindirir renkler.
on euroya bakamazsınız bile diyorlar.
Çekil şuradan, ben kov... Pardon, bakar mısınız? Ben kanser hastasıyım. Son dileğim de bu.
Nebile Allah korusun.
Balona binmek. Ya sen yurdunun insanından da yüz elli euro istersen nasıl kalkınacak bu ekonomi? Nereye gidiyor be? Tut şunu. Hey! Bastın mı tuşa Nebi? Hello friends. Nebi ne?